İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisi Ensar Büyükkaya'nın Turgut Özal Tıp Merkezi'ndeki gece nöbetinin ardından eve giderken belediye otobüsünde uykuya yenik düştüğü bu anlar bir yolcu tarafından görüntülenip sosyal medyadan paylaşılınca video kısa sürede büyük bir ilgi görmüştü. Covid on dokuzla mücadelede yoğun bir sürecin yaşandığı bugünlerde yoğunluk ve yorgunluğun da bir görüntüsü olan bu videonun kahramanı intörn doktor Ensar Büyükkaya aslında birçok sağlık çalışanının başına gelebilecek bir durum olduğunu söyledi.
Çoğu sağlık çalışanı için bu görüntü çok sıradan. Yani şu an acil servise gidip ya da herhangi bir servise gidip baksanız e, her çalışan e, en az bir kere otobüste, serviste uyuyakalmıştır. E, bunun dışında durağını, evini e, çoğu zaman kaçırmıştır. Bu herkesin başına gelmiştir.
Tıp Fakültesinin altıncı sınıfında yoğun bir pandemi dönemine denk geldiğini ifade eden Büyükkaya, vatandaşlardan biraz empati yapmalarını istedi.
İşte bu sağlık çalışanlarına şiddetin olduğu, bu pandeminin yoğun olduğu bu dönemde e, o açıdan bir duyarlılık olarak e, haber e, popüler oldu. E, o açıdan yani sağlıkçılara şiddeti ve bu pandemi döneminde bizim halimizden biraz anlamaları için e, vatandaşlarımızdan biraz empati yapmalarını istiyorum. E, bu pandemi döneminde biraz şanssız bir altıncı sınıfa denk geldim son seneye. E, biraz yoğun geçiyor. E, ben şimdi acil servisteyim.
Evet.
Bayağı yoğun geçiyor hatta. İlk zamanlar Covid hastası olduğu için normal insanlar acile pek gelmiyordu ama şimdi yine hep herkes e, eskisi gibi acile doluştu. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de acil olmayan hastanın acile başvurması.
Evet.
E, o yüzden bir de Covid de eklenince yani iş yükü e, dört, beş, altı, on kat artmış diyebilirim.
Büyükkaya, Ankara'da sağlık görevlilerinin hasta yakınlarından korunmak için kapıyı siper ettiği görüntülerle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Aslında çok acı bir görüntü. Yani insanları koruması gereken sağlık çalışanları kapıyı koruyorlar. E, bir sur muhafızı gibi. Bu çok yanlış bir görüntü. E, yani onun gibi bir görüntülere biz de burada şahit oluyoruz. E, yani çok yaşlı hastası artık bizim elimizden gelen her şeyi yaptığımız hasta e, kurtarılamıyor bazen. E, hayatta böyle şeyler olabiliyor. E, tabii aileler de e, yakın olduğu için üzülmekte haklılar ama bu üzüntülerini asla doktordan çıkarmakta, doktordan, sağlık çalışanlarından, e, kimseden çıkarmakta hakları yok.